<laughs> İyi akşamlar Aysel Hanım. Biraz yemeği fazla kaçırmışım. Deniz kenarında yürüyorum. Ya. Ben sizi Mendireğin oradaki kahvede bekliyorum o zaman.
Oo, hoş geldiniz küçük bey.
Hoş bulduk Kahya. Annem yok mu?
Çıktı efendim.
Bu saatte.
Alışkanlığı değildir ama
Nereye gitti peki?
bir şey söylemedi efendim.
E siz sormadınız mı?
Aysel Hanım'ı bilirsiniz.
Anladım, tamam.
Bekleseydiniz küçük bey.
Yok, bekleyemeyeceğim.
Sorarsa ne diyeyim?
Hilal'in yanına gitti. Ona evlenme teklif edecekmişti.
Ah, hoş geldiniz Aysel Hanım. Lütfen buyurun.
Sizi rahatsız ettim.
Aa, estağfurullah, olur mu öyle şey? Ne içersiniz?
Hiçbir şey. Ben buraya bir ricada bulunmak için geldim Tansel Hanım.
Ah, ne demek? Buyurun.
Ahmet'le Hilal mevzu kafamı çok meşgul ediyor. Acaba diyorum siz gidip Hilal'le konuşsanız. Belki evlenmek niyetinde değildir. Belki ben boşu boşuna kendimi üzüyorum.
Bilmem ki Aysel Hanım. Ee, yakışık alır mı?
İnanın bana artık hiçbir şey bilmiyorum. Ne yakışık alır ne almaz. Hiç, hiçbir şey.
Ay, üzmeyin kendinizi böyle.
Nasıl üzmem? Ahmet'in o balıkçı kızla evlenmesi sizce yakışık alacak mı? Hangisi daha yakışıksız? Gidip o kızla konuşmak mı yoksa o kızın Ahmet'in karısı olması mı?
Ah, aha, yapmayın ama böyle. Hiçbir şey sizin sağlığınızdan daha değerli değil. M- madem ki istiyorsunuz. Tamam. Ben gider konuşurum.
Sahi.
Bunu benim için yapar mısınız?
Yaparım Aysel Hanım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne güzel karşıladın beni. İçim aydınlandı.
Sen ne güzel geldin öyle habersiz.
Artık biz evlenelim Hilal. Ben çok sıkıldım bu durumdan. Hemen, çabucak. Olur mu?
Şaka mı yapıyorsun?
Yo. Sen böyle gece vakti burada iş başında, ben tek başıma dışarılarda. Neyi bekliyoruz ki?
Evlensek ben gece burada çalışmayacak mıyım?
Bak, gel. Ee, çalışamayacaksın tabii ki.
Niye? Çalışmak ayıp mı? Müfettiş bey.
Değil tabii ama bir müfettişin karısına insanlar bunu yakıştırmaz ki.
Ama olmaz ki. Deniz kızı karaya vurur sonra.
Teklifimi kabul ediyor musun Hilal?
Tansel Hanım.
Nereden çıktı bu kadın şimdi?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne ikram edeyim size?
Hiçbir şey.
Sizi hangi rüzgar attı buraya Tansel Hanım?
Elçi olarak geldim desem.
Annem mi gönderdi sizi?
Anneniz çok üzülüyor Ahmet Bey.
Niye üzülüyormuş annem?
Bence biliyorsunuz onu üzen konuyu.
Görüyor musun Hilal? Annem peşimize Tansel Hanım'ı takmış. Hem de gecenin bu vaktinde.
Annenizle ilgili bu şekilde konuşmanız hiç yakışık almıyor Ahmet Bey.
Oho! Annemin cümlelerini bayağı bellemişsiniz Tansel Hanım. Ama bu yakışık alma almama mevzu annemin ihtisas alanına girer, biliyor musunuz?
Aysel Hanım çok acı çekiyor.
Söyleyin Aysel Hanım'a, hiç acı çekmesin. Kendine acı gerçeği hazırlasın. Biz Hilal'le evlenme kararı aldık. Öyle değil mi Hilal?